Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, tek. Bu sefer eşli atladım, tek oynuyorum ama. 1'e 2 oynuyorum. School'a atlayacağım direkt. Çatışacağım. Hadi bakalım, haydi çatışalım biraz. O zaman iyi seyirler. Hemen şuradan bir silah bulayım. Başka bir şey istemiyorum şu an için. İlk indiğim yerde silah olursa güzel olur. Tabanca demedim. Abicim tabanca demedim ya. Tamam, vektör olur. Kimse gelmedi mi ya? Nasıl yani? Hayret, inen olmadı ya. Haydi çıkın dışarı. Oo, biri var içeride, tamam, güzel. Güzel. Tamam, orada iki kişi var, anladık ama yani şu an onlarda da aynı şey var. Onlar da kutup ruhunu kullanıyor. O yüzden orası güvenli değil şu an için. Karşıdan bir yerden görmemiz lazım onları. Adam beni gördü. Güzel, güzel, iyi, iyi.
O zaman bir enerjimizi basalım biz. Hazırlığımızı yapalım. Rünümüz de azaldı. Kristalimiz azaldı. Geldiler. Bunları değişik bir şey yapmam lazım benim ya. Öf. Heyecanlı oldu. Patlayacağım. Aa, atamadı o. Kaç kişi var burada ya? Allah. Oğlum. Çok heyecanlı. Ne oluyor? Seni bir alalım prenses. Güzel. Onu kopardık aradan.
Yoksa bot taklidi mi lan? Yo, bot. Tamam, bunları aldık abi. Onlara bir şekil yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü diğeri de var. Tamam, bunu aldık. Bu demin vurduğum prensesin arkadaşı var. O da burada herhalde. Evet, burada. Şimdi kimseye açı vermememiz lazım. O öldü. Nasıl öldü o? Bu mu aldı onu acaba? Ya buna direkt dalsam ben. Bir enerji basıp. Kim alırsa ya. Hadi bakalım. Enerjiyi fullleyeceğim ama tabii. Bir tane daha. Son enerjimi de içiyorum. Evet. Let's go. Aldım. Güzel. İşte bu ya. Bundan bahsediyoruz. Yeter. Zaten sayı azaldı. Herkes alana kalıyor. O adam hala orada bu arada. Hala orada. Onu da bassam mı ya? Basalım onu da. Pustu oraya bu arada. Pustu.
Güzel. Gördünüz değil mi arkadaşlar taktiği, hareketleri? Yani beklemediği yerden çıktım adamın. Tamam, artık şu silahları alabiliriz. Drop'u mu kessem acaba ya? Drop buraya bir yere düşüyor. Olmazsa şurada duralım biz. Drop'u keselim ya. Aynen, çok güzel drop'u kesmek için. Gelsinler abi. Gelin bakalım, gelin. Bekleyeceğim ya. Biraz bekleyelim bakalım. Gelen olmazsa alırız zaten. Sabırla bekliyorum arkadaşlar. Siz olsanız çoktan almıştınız o drop'u. Sabır önemli. Geldiler. Bitti bitti, oyun bitti. Canı basmam lazım. Çok iyi be. Camda değil mi onlar? Bu adamın o hileci olma ihtimali var arkadaşlar.
Şu aşağıdaki adamı aslında alsam diğerini oynayabilirim. Yandı mı o? Hadi şaka. Aa. Lan harbi yandı lan. Gitti oraya demek ki Molotov. Çok iyi. Nereye saklanmış ki o? Vay arkadaş buraya nasıl... Çok efsane oldu ama ya. Groza'yı alırım. Groza'yı alırım maalesef. Evet şurada biri var. Alanı unuttuk. Alanı unuttum. Cam vuruyor. Çok güzel. Evet ulan be. Abi nasıl girdim alana ya? Mantar alacağım. Aa aldım onu be. Abdullah aldım be. Öf. Evet Tuba birini vurdu. 2. Onlar 2 mi kaldı o zaman? Tamam onlar 2 kaldıysa ben onları basayım ya. Büyük ihtimal onu kaldırdığına göre.
Hatta şöyle bir hareket yapacağım. Etrafımı kapatıp onları yukarı çıkarıp çıkıp vurmaya çalışacağım. Tamam, bu güzel oldu. Şimdi şöyle yukarı çıkıp ama düşmememiz lazım. Vay arkadaşı. Arkadaşı sağdaymış. Güzel. Tamam, güzel oldu bu. Öyle gelinmez Tuğba. Kusura bakma ama. Evet, teke tek. Teke tek. Abi sizdeki iyi değil işte bak arkadaşlar. Rüzgar onu iyi değil. Bunu anlayın bak. Ben böyle böyle ilerleyeceğim şimdi oraya. Gördün mü? Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. <laughs> Güzel bir oyun çıktı. Videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun. Bu modu sevdim arkadaşlar. Bu modda yine video çekmeye devam edeceğim. Yani bak bu hoşuma gidiyor abi. Bu hoşuma gidiyor. Bunu kapatıyorsun bak. Oo, bunu kırana kadar yani bir şarjör. Bir şarjörü bir tanesi. Ben bir tane daha atarım o kırana kadar, görüyor musun? O yüzden yani bunu sevdim abicim ben. Bak bu mermiyi geçirdi. Bir anlamı kalmadı yani. Evet. Başka bir Runic Power'da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.